Ebeveyn olma sorumlulukları içinde bulunulan topluma ve yaşanan döneme göre daima değişiklik göstermiştir. Bu işin bir doğrusu ya da yanlışı bulunmuyor. Ama bir genelleme yapmak gerekirse şunu söyleyebiliriz. Bizden önceki kuşak iyi bir anne baba olamamıştı. Biz de onlar gibi ebeveynler olmayacağız. Böylece iyi nesiller yetiştireceğiz. Sanırım bu genelleme sonsuza kadar devam edecek. Türk sinemasının son dönemlerinde Bir Başkadır, Cici ve Masum gibi önemli yapımlara imza atmış olan Berkun Oya, Kuvvetli Bir Alkış dizisinde modern zamanda anne baba olma temasını işliyor. Bu konudaki toplumsal eleştirilerini dile getiriyor. Dizinin başrollerinde Berkun Oya'nın diğer yapımlarından da tanıdığımız Fatih Artman ve Aslıhan Gürbüz oynuyor. Dizinin konusunu kabaca özetlersek, dizi Mehmet ve Zeynep'in anne baba olma yolculuklarına, çocukları Metin'in de kendi hayatını kurma sürecini anlatıyor. Özellikle ilk bölümlerde zaman tek çizgi olarak akmıyor. Kara mizahla yoğrulmuş flashbacklere yer veriliyor. Daha önce Berkun Oya filmlerini izlediyseniz müziklerden ve çekim tekniklerinden bu dizinin bir Berkun Oya yapımı olduğunu anlıyorsunuz. Bu durum yönetmenin artık kendi tekniğini oluşturduğunu ve bununla ön plana çıktığını gösteriyor. Tıpkı Bir Başkadır dizisinde olduğu gibi kullanılan müzik türü, kameranın çok uzak planlardan başlayarak oyuncuya yaklaşması, İstanbul'un metropol manzaraları ve bunun gibi detaylar bir Berkun Oya filmi izlediğimizi hissettiriyor. Bize bunu hissettiren bir diğer detay ise dizinin temel konusunu oluşturan beyaz yaka eleştirisi. Mehmet ve Zeynep'in geçmişlerini, çalıştıkları sektörleri bilmesek de yaşam tarzlarından okumuş olduklarını, iyi bir hayat standartına sahip olduklarını anlayabiliyoruz. Bir çocuk sahibi oluyorlar ve çocuklarının iyi bir hayata sahip olması için çabalıyorlar. Nasıl çocuk yetiştirileceğine dair hem hiç fikirleri yok hem de çok fikirleri var. Ailelerinin yetiştirdiği gibi çocuk yetiştirmek istemiyorlar. Ama aynı zamanda çevrelerinde gördükleri her şeyi çocuklarında uygulamak istiyorlar. Çocuklarının her şeye sahip olması için uğraşırlarken hiçbir şeye sahip olmayan bir evlat yetiştirdiklerini görüyorlar. Bu tezatlık da kara mizah için gerekli ortamı fazlasıyla sağlıyor. Zeynep ve Mehmet'in kendi aralarındaki diyaloglarda hayata dair amaçsızlıklarını, çocukları dışında bir konularının olmadığını, Zeynep'in sürekli boşanma isteğiyle de ilişkilerindeki memnuniyetsizliği görüyoruz. Çocukları Metin'in de hem ailesiyle hem de arkadaşlarıyla olan konuşmalarında yalnızlığın, karamsarlığın, tahammülsüzlüğün sertçe eleştirildiği sahneleri izliyoruz. Hem iyi oyuncular hem de sert diyaloglar akıcı bir izlenim sağlıyor. Ama bir eksik var. Sahnelerin birçoğunda karakterlerin söyledikleri bizi düşündürmüyor. Evet, söylenenleri onaylıyoruz. Doğru bir eleştiriyi dile getiriyorlar. Ama sadece bu.
Diyaloglar ders verme üstüne kurgulanmış. Orta üst düzey hayat şartlarına sahip olan beyaz yaka çalışanların elbette eleştirilecek birçok yönü bulunuyor. Ama sadece bu eleştirilere sahip birbirini tekrar eden yapımlara imza atmak, konfor alanından çıkılmayan, etliye sütlüye dokunmayan işler yapıldığını gösteriyor. Çerçeveyi biraz daha genişletirsek toplumun başka konularının da eleştirilecek başka yönlerinin de olduğunu görebiliriz. Bu durumun benzerini gündelik hayatımızda da görüyoruz. Medya çalışanı, ünlüler, toplumsal uzlaşının olduğu çevre kirliliği, hayvan hakları, milli değerler gibi konularda bir haber olunca nasıl tepki verdiklerini düşünelim. Eleştirilecek bir konu varsa mangalda kül bırakmazlar. Çünkü bu konularda söz söylemek kolaydır. Zaten herkes size hak verecektir. Sizinle aynı fikirdedir. Bir diğer yanda ise toplumda üstü örtülen, gizlenmeye çalışılan yüzlerce olay yaşanır. Fakat bunlar hakkında medyada konuşan gazeteci, ünlü birini görmek oldukça güçtür. Bu nedenle Berkun Oya'dan toplumsal eleştiri konularında yapımlar göreceksek farklı alanlara da yönelmesini bekliyoruz. Bundan sonra bizleri daha çok düşündürecek, farklı bakış açıları kazandıracak yapımlar görmeyi umuyoruz. Berkun Oya'nın Kuvvetli Bir Alkış dizisi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten iyi bir yapım mı yoksa daha farklı bir dizi görmeyi mi umuyordunuz? Düşüncelerinizi yorum alanında paylaşabilirsiniz.